Küçük bir Türk kızının destansı öyküsü. Annesi Umay Ana'dan el almış bir şaman. Babası görkemli bir İskit Kağanı. Umayça bütün internet kitap evlerinde. Türk çocukları için yazılmış ilk mitolojik roman, Umayça'nın sunduğu Şaman Selenge'nin kehanetleri başlıyor.
Şaman Selenge'nin 2026 yılı öngörülerinden 34.sü 17 Eylül 2025 günü kanalımıza ulaştı ve 26 Aralık 2025 günü YouTube katıl üyelerimize açık olarak yayınlandı. Türk dünyasının sevilen bakşısı Selenge, kanalımızın kodlama sistemiyle S57 biçiminde numaralandırılan yeni kehaneti, 3 dizeden oluşuyor ve bu bakımdan oldukça kısa oluşuyla farklı bir yönü bulunuyor. Kırklar Meclisi'ne girdikten sonra kehanetleri çok daha anlaşılır hale gelen ve anlık olaylardan ziyade süreçleri anlatan dizelerle karşımıza çıkan Selenge'nin bu kehanetinde elbise ve düğme metaforları dikkat çekiyor. Ancak bunların gerçek anlamıyla kullanılmış olma ihtimali bizce oldukça yüksek görünüyor. Değerli izleyiciler, yorumlamaya ve özetlemeye çalıştığımız bu kehanetin özgün haline ve yakın geçmişteki Selenge kehanetlerinin arşivine YouTube katıl özelliğini kullananlar ulaşabiliyor. İlgilenen izleyicilerimizin izlemekte olduğunuz videonun açıklamalar bölümüne göz atmalarını rica ediyor. 2026 yılının tüm insanlığa esenlikler getirmesini diliyoruz.